Merhaba, bugün e, barış zambaklarının kış bakımı ile ilgili şöyle çok kısa ve hızlı bir video yapmak istedim. Şimdi e, barış zambakları ortama kolay uyum sağlayan, e, hemen hemen her ülkede rahatça yaşayabilen e, kolay bitkiler. Eğer e, barış zambaklarınız kışın bozuluyorsa mutlaka çok ölümcül hatalar e, yapıyor olmanız lazım. Aksi takdirde öyle kolayca bozulan, ölen çiçekler değiller. Şimdi e, orijinal olarak e, tropikal ülkelerden geliyorlar. Bunu bilmek bizim için çok önemli çünkü bu bilgiye göre biz bir e, bitkinin kışın uykuya yatıp yatmadığını ölçüyoruz ya da ne derinlikte e, uykuya yattığına bakıyoruz. Şimdi tabii tropikal ülkelerde kış çok yoğun olmadığı için ya da kar yağmadığı ya da sıcaklıklar sıfırın altına düşmediği için oradan doğan bitkiler e, kışa karşı son derece böyle e, rahat hazırlanıyorlar. Yani öyle fazla kışın derin uykuya yatmıyorlar işte bir lale gibi ya da toprağın altında yaşayan soğanlı bitkiler gibi. E, dolayısıyla e, kış hafif geçtiği için onlar da kışı böyle hafif e, böyle uyuşukluk içinde geçiriyorlar. E, barış zambağının ideal derecesi on sekiz ile yirmi dört. Yani bayağı serinlikten hoşlanan bir bitki. Dolayısıyla e, kış geldiğinde de kışa uyum sağlayabilen bir bitki. Yani şimdi kış geldiğinde, tabii daha önceki yıllardaki gibi artık kaloriferler öyle eskisi gibi çok hızlı ve çok fazla e, yanmadığı için evlerin içi genellikle serin oluyor. Bu da barış zambağı için çok ideal bir ortam. Böyle olmasına rağmen yine de e, kaloriferden, sobadan, e, şöminelerden uzak tu- tutmakta fayda var. E, hatta ve hatta kullanmadığınız bir odanız varsa e, barış zambağınızı bütün kış orada tutabilirsiniz. Çünkü e, bu tarz büyük yapraklı bitkiler işte ortalığın fazla e, dolaş, ortada fazla dolaşan insanlardan, işte toz kalkmasından hoşlanmıyorlar. Çünkü büyük yapraklar daima tozları çok hızlı bir şekilde tuttuğu için dolayısıyla rüzgardan, fazla çocuktan, işte dolaşılmaktan hoşlanmıyor bu tarz bitkiler. Şimdi eğer tabii böyle bir odanız yoksa yine de cam kenarında değil de biraz daha geriye alabilirsiniz. E, tabii kışa girerken en önemli yapılması gereken şey bitkinin toprağının e, ve saksısının doğru olması. Yani bu ikisi olmazsa olmaz. Bitki yetişmez. E, ve her zaman söylüyorum, bütün bitkiler, şimdi benimkinde gördüğünüz gibi siyah bir e, plastik saksının içinde, her ne kadar sepetin içinde gözüküyorsa da aslında siyah plastik ve bol drenajlı bir saksının içinde. Saksının mutlaka e, altında birçok delik olması lazım. Hatta kenarlarından siz de delerseniz çok çok daha iyi olur.
Yani büyük delikler açmanıza gerek yok. Yani böyle ilgiçli iğneyle bile minik delikler açmanız yeterlidir. Hani bazen oradan su gelir mi diye soruyorlar. Hayır, oradan su dışarı kesinlikle akmaz. Ama oradan oksijen girmesi bitki için çok önemli. Öyle hani solucan falan da dışarı çıkması için öyle şeyler düşünmeyin. Ee, ama yeterli hava çok çok önemli tüm bitkiler için. Ee, eğer bitkinizin toprağı çok eski ise, e, ki hani benim takipçilerimin artık topraklarının çok eski olmaması gerektiğini e, düşünüyorum. Çünkü eğer toprak almıyorsanız kendi kompostunuzu yaparak toprak elde edebilirsiniz ve şahane topraklarınız olabilir. Ki birçok takipçimin de şimdi e, kendi topraklarını yaptığını görerek çok mutlu oluyorum. Tabii bu sadece doğaya katkı değil. Aynı zamanda siz toprak almıyorsunuz. Kim isterse ona fazla to- elinizdeki toprakları verebilirsiniz. İşte olmadı işte sokaktaki yolda gördüğünüz o ağaçların dibine dökebilirsiniz. Yani, yani müthiş bir şey kendi toprağınızı yapmak. Tabii aynı zamanda hiç bitmeyen bir şekilde mutfakta sürekli mutfak artıkları çıkıyor. Onları da tekrar doğaya döndürmüş oluyoruz. Dolayısıyla eğer kompost yapmıyorsanız yeni toprak satın alarak artık daha fazla gecikmeden, çünkü Kasım ayı demek artık Kasım demek kışın iyice geldiği zaman demek. Kasım ayında toprak değişimi yapmıyoruz. Kasım ayına kadar eğer toprak çok eskiyse hemen toprak kullanabilirsiniz. Yeni toprak değişimi yapıp bitkinizi güzel, taze, güzel plastik bir saksı ve güzel bir toprakla tekrar dikebilirsiniz. Ve ondan sonra bitkinizi Kasım ayından itibaren loş bir köşeye alıyorsunuz ve fazla ilgilenmiyorsunuz. Sulamanın çok çok azalması gerekiyor. Artık e, sulamayı minimum ölçüye indiriyoruz. Çünkü dediğim gibi bitki her ne kadar peace lily ya da barış zambağı e, kış uykusuna yatmasa da muhakkak böyle bir derin uyuşukluk içine giriyor. E, nem evet çok önemli bütün e, barış zambakları için. Aslında bütün zambak çeşitleri için nem oldukça önemli. E, biliyorsunuz zaten zambak orijinal olarak tropikal ülkelerden geliyor ve tropikal ülkelerde dışarıda yetişiyor zambaklar. Çünkü tropik demek yani bol yağmur ve bol rutubet demek. Ancak e, tabii kışın bu rutubeti sağlayamadığımız için buna bir takım önlemler almak gerekiyor. E, daha önceki yıllarda esasında ben yaprakların yapraklara su püskürtülmesini tavsiye ediyordum. Fakat artık havalar çok soğuduğunda bu iyi bir fikir değil. Onun yerine belki ayda bir kez böyle ıslatılmış bir pamukla yaprakları eğer çok tozluysa silmekte fayda var. Çünkü yaprakların tozlu olması bitkinin ölmesine yol açıyor. O da şu sebepten, eğer bitkinin yaprakları çok tozluysa bitki birçok hastalığı kendisine çekiyor.
Ve bitki çok hızlı bir şekilde hastalanıyor. O yüzden e, bitkinizin e, yapraklarının da kışın, yaz kış temiz olması gerekiyor. Tabii yazın e, o alıp duşun altında yıkamak mümkün ama kışın onu yapamayacağımız için e, yaprak temizliği yine de yapmak gerekiyor. Bu iki haftada bir, üç haftada bir ya da ayda bir böyle bir temizlik yapmak aynı zamanda bitkinin e, nemlenmesine de e, fayda sağlıyor. Onun dışında ben tabakla su koymanın falan pek böyle e, bitkiye faydalı olacağını düşünmüyorum. Hani bitkiler için daha böyle ciddi şeyler lazım. Ama e, tabii ki kışın çamaşır asmak e, son derece iyi bir şey. Eğer çamaşır asarsanız e, bitkinizin olduğu ortamda o zaman gerçekten çok güzel rutubetleniyor. E, bunun dışında yapılabilecek fazla bir şey yok. E, en güzel şey kış mevsiminde bitkiyi kendi haline bırakmak. Şimdi kış geldiğinde e, toparlayacak olursak, e, eğer toprağınız doğruysa, saksınız da doğruysa bitkinizi öyle fazla kullanılmayan bir odanız varsa o odayı alıp e, gündüz e, saat böyle dokuzla işte dört arası sadece perdeleri açıp onun dışındaki saatlerde perdeleri kapatarak bitkiyi karanlıkta bırakmak. Yani uzun saatler bitkiyi karanlıkta bırakmak. Serin bir ortam, az sulama, haftada bir belki işte on günde bir böyle e, bitkinin toprağına bakarak az miktarda sulamak bitki için son derece faydalı. Yani e, bütün kışı bu şekilde geçirebilir. İşte Kasım ayının sonundan Ocak, Şubat ayına kadar böyle bu şekilde gayet rahat bir şekilde bırakırsanız bitkiniz kendi halinde hem bol bol yeni hücreler üretecektir, hem kışı rahat ve mutlu geçirecektir. Ee, ve bunun dışında başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Hele ki gübrelemeyi zaten söylememe bile gerek yok. İşte eski vitaminler, ondan sonra ya da işte herhangi bir baharatlar ya da bir takım yalan yanlış o ev yapımı gübre tariflerine inanıp da kışın bitkinizi bu tarz sularla sulamak son derece yanlış. Aman diyeyim, hiç böyle şeyler yapmadan. Sadece normal suyla sulamanız ve bitkiyi uzun saatler karanlık ortamda bırakmanız yeterlidir. Bahardan itibaren bitkiniz çok güzel bir şekilde sağlıklı yeni yapraklar verecek, yeni çiçekler verecektir. Ee, dediğim gibi hiç fazla bir şeye gerek yok. Zaten e, barış zambakları her, hemen hemen her ortamda yaşayabilen, kolayca yaşayabilen bitkilerden bir tanesi. Daha önceki yıllarda e, barış zambağı ile ilgili aslında ilginç bir video yapmıştım. E, çok böyle ünlü bir çiçekçinin e, bir deneyini anlatmıştım. E, orada da barış zambağı son derece karanlık bir ortamda uzun zaman yaşayabiliyordu. Yani hemen hemen her ortama uyum sağlıyor. Çok fazla ışık olmasa da e, orada da rahatça yaşayabilen bir bitki. Barış zambağı ile ilgili sormak istediğiniz sorular varsa her zaman yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.